Kulplu Köy muhtarından örnek davranış. Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Uzunova Mahalle Muhtarı Abdülkudus Öztürk, hayata geçirdiği proje ile köylülerinde tam not aldı. Kendi köyünde yapmış olduğu hizmetlerle köyün takdirini kazanan Muhtar Öztürk, köy Camisi bahçesi, köy taziye yeri bahçesi ile köyde boş olan ve kullanılmayan alanların yeşillendirmesi ve sıcak havalarda vatandaşların bu yeşil alanlarda gölgelikte faydalanması için temin ettiği 400 adet fidanı imece usulüyle toprakla buluşturdu. 31 Mart 2019 yerel seçiminden bu yana Uzunova Mahallesi'nde muhtarlık yapan Abdülkudus Öztürk, bu zamana kadar birçok başarılı çalışmalara imzalar attığıma inanıyorum. Muhtarlık hizmeti köy için sadece kum, çakıl taş getirmekten ibaret değildir. Ben bu işin çıtasını daha da yükseltmeyi hedefleyerek köyümü yeşil alana dönüştürmek istiyorum. Köyümüzde mevcut bulunan köy camisinin bahçesi ile boş ve kullanılmayan köyün ortak alanları olan yerlere temin ettiğim ceviz fidanları, badem fidanları, mahlep fidanları, yalancı akasya ve çam ağaçlarında oluşan toplam 400 adet fidanı köylülerimle birlikte toprakla buluşturduk. Umarım bu fidanlarımız büyür ve köyümüzün bir kısmı az da olsa yeşil bir görünüme kavuşur, dedi. Uzunova Mahallesi sakinleri muhtarın bu örnek davranışı bizleri çok mutlu etti. Bu fidanlar zamanla büyüyüp ağaç olacak, hem temiz hava verecek hem gölgesi bizi koruyacaktır. Bizlere düşen görevde toprakla bulaşan bu fidanlara sahip çıkmak ve onların bakım onarımı yaparak köyümüzün insanlarına yeşil bir alan bırakmaktadır şeklinde konuşarak memnuniyetlerini ifade ettiler.